Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Kıymetli arkadaşlarım, Türkiye'de doların, Türkiye'de enflasyonun belki de kısa vadede geleceğini belirleyecek önemli bir ürün var. Onu da biliyorsunuz, kur korumalı mevduat. Dünkü videomuzda Remzi abi videonun sonuna doğru bizim ağzımıza bir parmak bal çalmıştı. Kur korumalıyla ilgili önemli sinyaller var demişti. Tam onu anlatıyordu, kesildi. Şimdi onu konuşacağız. Niye bu iş doları, niye bu iş enflasyonu, niye bu iş hepimizi ilgilendiriyor arkadaşlar. K K M'de paranız olsun olmasın hiç fark etmez. Remzi abiyle bunu konuşacağız. Paramedya nokta com nokta tr kurucusu benim kıymetli abim. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk Evren, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Remzi abi, e, başlığı ben şöyle düşündüm. Kur korumalıda kırılma tehlikesi var. Yani bu kur korumalıdan dönüşler e, bir şekilde artık tehdit ediyor. Nedir olay? Bize bir şöyle başından alıp sonuna kadar bir anlatır mısın? Nedir risk yani burada?
Evren, şu anda A K P ekonomi yönetimi bir politika uyguluyor. Buna adına yeni ekonomi modeli diyorlar. Fakat bu ekonomi modeli artık kendi kendine vurmaya başladı. Yani kendi ayağına sıkmaya başladı Evren. Bu ekonomi modelinde dövizi frenlemek için piyasadaki likidite fazlasını çekebilmek, dahası en önemlisi bana göre bir sermaye transferi için, yani belirli orta gelirli tasarruf sahibinden alıp belirli bir kesime aktarmak, büyük şirketlere aktarmak için bir model geliştirdi. Aslında bu daha önce denenmiş ve Türkiye'nin ağzını yakmış, çok ciddi ağır faturalar ödetmiş bir modeldi. Bu model kur korumalı mevduat hesabıydı. Evet, bu kur korumalı başladı e, ve ciddi anlamda da üzerine düştüler. Bankalara baskı yaptılar, işte vatandaşlara zorla, yani öyle ya da böyle çaresiz kalan vatandaş üç kuruşunu korumak amacıyla girdi Evren buraya. Burada şu anda hesap sayısı bir milyon sekiz yüz bin civarı ve toplanan para bir nokta dört trilyon lira. Hatta dört, bir nokta dördün biraz üzeriydi ama son günlerde biraz oradan bir çözülme başladı ki bunu net bir şekilde görüyoruz Evren. Burada bugüne kadar özellikle yılın ilk altı ayında getiri yüzde kırka yakın oldu. O da dolardaki o bizim de daha öngördüğümüz dolardaki o hareketten kaynaklanan nedenlerle, yani enflasyonun bir tık üzerinde o, e, kazandırdı diyebiliriz. Ancak şu anda bu kazançlarını geri alıyor. Neden geri alıyor? A K P ekonomi yönetiminin e, kurdaki baskı politikası, doları tutacağım politikası, bir taraftan da kur korumalıda maliyeti arttırmama amacıyla, çünkü sen bile oturup hesap ediyorsun, bak bu kadar hazineden para aktı, bu kadar aktarıldı kur korumalıya ve kamuoyundan da bir tepki gelmesi nedeniyle orada kura ciddi anlamda bir baskı yapılıyor. Ve işte burada Evren Bugün altı aylık dönüşler, üç aylık dönüşleri vardı ve bu üç aylık dönüşte insanların parasını, yani Temmuz'da yatıranların tamamının, bakın tamamının enflasyon karşısında zarar ettiği ortaya çıktı. Aslında biz bunu aylar önce söyledik. Yani bu bir süre, e, bu biraz saadet zinciri gibi, bir süre sonra bunun e, teknik olarak sürdürülebilmesi mümkün değil demiştik. Evet, şu anda çözülmeler başladı Evren. Nitekim tüm zamanların en büyük iktisatçısı, itfaiye e, köpükçüsü, değerli üstadımız Necmettin Batırel de hani o e, dolardaki yangının köpüğünü köpükle söndüreceksin diyen var ya, o da dün bir akşam tweet attı ve bunun müjdesini verdi. Kur korumalıda çözülme başlıyor. Tabii ki o kur korumalıda çözülmenin e, nedenini kurda sağlanan istikrara bağladı. Ama bana göre öyle bir şey değil. İnsanlar biraz daha tedirgin olduğu için. Tabii bunda e, C H P'nin de bir söylemi vardı Evren, sen de biliyorsun. Özellikle biz kur korumalıda e, sadece bankaların faizini ödeteceğiz, hazine tarafını ödetmeyeceğiz diye. Yani bu vadeden, özellikle bir sonraki vadeden sonra ki o e, Kasım ayında olacak, Ekim e, üç aylıkları ciddi anlamda bir çözülme olacak Evren. Ama bugün itibariyle ben sabah üç bankayla görüştüm. E, banka şubesiyle görüştüm. Yani yaklaşık beş tane hesaptan ikisi uzatıyorsa üçü uzatmıyor Evren. Bazı şubelerde e, üç hesaptan ikisi uzatıyorsa biri uzatmıyor. Ama ilk defa bu ay uzatmayanlar ciddi anlamda arttı Evren.
Bu çok önemli bir tespit Remzi abi. Şimdi e, bir kere e, kurda bir istikrar sağlandığı için işte efendim bunlar uzatmıyor tezini bir inceleyelim. Şimdi eğer kurda biz istikrar görüyorsak bir şekilde bu ülkeye döviz girişinin yaşanması lazım. Evet, döviz girişi var yani Rusya'dan, işte Körfez bölgesinden falan ama şunun altını çizelim. Bu girişler geçici. Yani sonsuza kadar e, Türkiye'ye bu güçlerden döviz girişi olmayacak. Peki o zaman Türkiye'de kur istikrarını sağlayacak ana girişler nedir? Dönüp Türkiye'nin mal dengesine bakacaksınız. Dönüp Türkiye'nin cari açığını kapatıp kapatmadığına bakacaksınız. Necmettin Bey'in ne yazık ki analiz edemediği nokta burada. Yani Türkiye'nin cari açığı kapansaydı evet derdik ki Necmettin Batırel haklı. Dönüp cari açığına bakalım. Benim şimdi önümde hemen e, Merkez Bankası'nın sitesi var. Ben orada ödemeler dengesi raporuna gireceğim. Ağustos iki bin yirmi iki. Remzi abi en son açıklanan. Nedir burada cari açık? on iki aylık cari açık kırk nokta sekiz milyar dolar. Yani elli milyar dolara yürüyen bir cari açık var ki bu hükümetin planlarıyla tamamen ters.
Ve ondan sonra dönelim Türkiye'nin yapısına bakalım. Yani Necmettin Bey haklı mı? İlk önce bunu bir ortaya koyalım ki bizim tezimizle kurun nereye gideceği ortaya çıksın. Karşı tezi bir çürütelim ilk önce. İkinci nokta şu. Dönüp ben kısa vadeli borcuna bakıyorum Türkiye'nin. Eğer kısa vadeli borcu azalıyorsa, evet Necmettin Bey haklıydı. Kurda bir istikrarı görecektik önümüzdeki günlerde ve buna bağlı olarak K K M'den çözülmelerin olması kolay. Doğal. yüz seksen beş milyar dolara çıkmış kısa vadeli borcun. yüz seksen iki milyardan yüz seksen beş nokta küsurata çıkmış. Dolayısıyla bakın kısa vadeli borcumuz da artıyor. Ve gelelim şimdi Necmettin Bey'in nasıl e, görüşünün çürüdüğüne. E, rezervler. Şimdi kısa vadeli borcunuz yüz seksen beş milyar olabilir, eyvallah. Belki bunu karşılayacak rezerviniz var değil mi? Eğer rezervlerde bir iyileşme varsa deriz ki kurda düzelme oluşacak. Rezervlere baktığımda ayın yirmi birine ait analitik bilançoyu arkadaşlarımız açtığında orada dış varlıklardan toplam döviz yükümlülüklerimizi çıkardığımız zaman beş nokta beş milyar dolar para var. Ama bu beş nokta beş milyar dolardan swapları çıkarttığımız zaman ki swap toplamı yetmiş nokta dört milyar dolar, yetmiş nokta dört milyar dolardan beş nokta beş milyar doları çıkarttığım zaman altmış dört nokta dokuz milyar dolar eksi. Necmettin abi rezervler eksi, eksi, eksi rezerv büyüyor. Sen nasıl kurda istikrar sağlandı diyorsun? Cari açığın patlamış, kısa vadeli borcun artıyor. Ya algı yap da gözünü seveyim. Bu kadar da vatandaşı zehirleyecek şekilde algı yapma. Esas konumuz Necmettin Bey de değil yani. Şimdi burada rakamlar kötüye gidişi zaten gösteriyor. Yani akıl fikir sahibi olan insanlar görüyor bunu. Ama senin dediklerinde benim korktuğum nokta şu abi. Şimdi bir matematik yapmıştın sen. Demiştin ki ya bakıyor işte faiz enflasyonun altında, e, kur zaten baskılanmış durumda Rus parasıyla, Körfez parasıyla, net hata noksanla, kaynağı belirsiz paralarla. E, vatandaş niye duracak K K M'de? Alır dolarını, efektifini götürür bankaya, yüzde dört mü abi, yüzde beş mi? Alır faizini, keyfine bakar. Şimdi bu şekilde düşünme arttığı zaman K K M'den çözülmeler olduğunda gidecek adrese bakarım ben. İki tane adres var Remzi abi. Bir borsa, iki dolar efektif, kağıt, nakit. Şimdi hepsi teknik bilmiyor abi. Yani ya da bir şekilde borsaya girelim, Sasa alalım, Türk Hava Yolları alalım, Tüpraş alalım, Tofaş alalım. Bunu yapmayabilir. Bunu yapmayacak kesimin de ben çok e, sayısal olarak fazla olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla her çözülmenin bence yüzde altmışı yetmişi dövize dönecek. Ve dövize döndüğü zaman dışarıdan gelen parayla bunu ne kadar bloke edebilirsin? Ana problemimiz bu abi. Buna ne diyorsun? Ya da bu orana katılıyor musun? Yani dönen yüz liranın kırk lirası borsaya girse, ki çok iyi bir rakam, mükemmel bir rakam yani, altmış lirası dövize kayacak bence. Ne dersin?
Evet, e, sana katılıyorum ama bir ilave yapmak istiyorum. Sen iki dedin, iki yöne gidecek. Bana göre üçüncü yön de var. Yine yaptığım son bir haftada özellikle bankalar tarafından yaptığım araştırmada yüz bin dolar ve üstü paranın aynı zamanda Eurobond'a da gittiğini görüyorum.
Ha.
Çünkü e, baktığın zaman Evren şu anda hazine faizleri on yıllıklarda e, on nokta yetmişlerde, yani o bankalara dayatılan tahviller var ya, ama yine aynı devletin yurt dışı tahvili yüzde on civarında, sekiz ila on arasında değişiyor Evren. İşte buna da bir ciddi anlamda para gidiyor. Ama yine senin orada döviz e, tezini doğruluyor. Çünkü o Eurobond'u da alabilmen için mutlaka karşılığında dövizinin olması lazım. Yani T L'yi satıp dolar alman gerekiyor. Ya, e, burada senin o e, döviz tezini doğruluyor. Sadece borsa konusunda biz biliyorsun borsaya sürekli olarak destek veren ki sen sürekli olarak yani sermayenin borsaya akması, e, özellikle şirketlerin gelişmesi açısından, büyümesi açısından önemine değiniyorsun bir iktisatçı olarak. Ama Evren şu anda borsamızda bir başka ciddi problem var. Yani ben döviz cephesinin daha ağır basacağını düşünenlerdenim. Bugüne kadar borsaya e, bakan, olumlu bakan bir insan olarak şu an biraz daha muhalifim Evren. Çünkü muhalif olmamın nedeni birincisi banka hisseleri, ikincisi de gerçekten his, bazı hisselerin özellikle manipülatif hareketlerle e, defter değerinin otuz katı değerlere ulaşması, anormal rakamlara ulaşması. Bakın Evren, ben yine bugün Paramedya'da bir dikkat çektim. Bir şirketin hisse senedi otuz liradan bedelsiz verecek diye yedi sekiz kat e, beş yüz elli liraya yükseldi. Bu anormal bir olay ve bu hisse senedi bedelsizini verdi. İki gündür taban taban gidiyor Evren. Yani burada siz yatırımcının zararını görüyor musunuz? Çünkü halen Türkiye'de sermaye piyasaları Özellikle e, bilinçli yatırımcıların tercih ettiği yer değil. İki kesim var. Bir çakallar var. Resmen çakallarla dans ediyorsun. Oraya giren küçük yatırımcı. Bakın halka arzlardan girdi. Halka arza giren yatırımcıların yüzde yetmişi zarar etti Evren. İşte bu nedenle de borsada çok seçici olmak gerekiyor. Bu nedenle belirli bir kesim var ki ağzı yanmış bir kesimin yine klasik, klasik bir Türk kafasıyla ben dövize yöneleceğine inanıyorum. Çünkü e, banka kurlarıyla da piyasa kurunun arasında da makas açılıyor Evren. Özellikle kapalı çarşıda mesela eskiden insanlar dolar alıp satmayı bankadan tercih ederlerdi. İşte kafam rahat olsun, şudur budur. Bakıyorum şimdi döviz büfelerini tercih ediyorlar. Kapalı çarşıyı tercih ediyorlar ki kur makasının daha fazla olması nedeniyle Evren.
Evet, yani şimdi ben tam sen konuşurken baktım on sekiz altmış altı e, spotta e, çarşıda on sekiz altmış bankalarda gözüküyor. O makas artıyor dediğin gibi, yani on kuruşa kadar falan da çıktığı oluyor. E, o zaman burada e, dolara doğru bir kayışın olması muhtemel. Tabii bunu peki şunu da söyler misin? Yani dışarıdan ya da net hata noksanla bu kayış göğüslenir mi?
Evren, e, bir kere ki net e, noksanın netleşmesi lazım. Yani bu paranın ne olduğunu bilmemiz lazım. Biz bu parayı bilmiyoruz Evren. Yani bu paranın e, sağlıklı bir şekilde geldiğini göremediğimiz için bu paranın bu ülkede kalıcı mı, bu ülkede yatırıma mı gitti, bu ülkede turizm tesisi mi aldılar ya da bu te- ülkede arsa mı aldılar, yoksa bu ülkede bu para ne, ne anlamda duruyor? Bunu bilemiyoruz. Bilemediğimiz için bu bir belirsizlik. Ama bizim başka bir problemimiz daha var. Yani yurt dışından özellikle hep söyleniyor ya, Erdoğan para bulur, bu, e, buldu. İşte geldi, sen de biraz önce söyledin, Rusya'dan ve Körfez parası. Evren, bu paralar bize e, hibe olarak gelmiyor. Bu paralar borç olarak geliyor. Yani bunu neye benzetiyorum? Ben klasik bir aile bütçesi gibi düşün. Ben kredi kartım var. Kredi kartını harcıyorum. Sorumsuz, sorumsuzca harcıyorum. Gelip senden borç alıyorum, onu ödüyorum. Tekrar harcıyorum, tekrar. Yani sen bana nereye kadar o borcu vereceksin ve o borcu benden yeniden istemek zorundasın. Yani hiçbir ülke hiçbir ülkeye hibe etmez Evren. Bu nedenle yani bu ama bugün ama yarın kırılma olacak Evren. Yani bunun sürdürülebilir yanı olmadığı için ben dövizde kırılma. Bir de bak, son günlerde bütün analizlere baktığın zaman gerek uluslararası analistler gerek Türkiye'deki akademisyen olup da gerçekten bu işi analitik e, verilere dayanarak hesap edenler şunu yapmaya başladı, konuşmaya başladı. Dolar ucuz kaldı. Bak Evren, bu çok tehlikeli. Bu geçmiş yıllarda da oldu. Yani hatırlarsan yedi lira seviyesinde de Berat Albayrak döneminde de altı doksana geldi. Hatta o dönemde doların çok daha aşağıya geleceğini söyledi. Bir biz muhaliftik. Hayır dedik.
Evet, evet.
Sakın sakın satmayın. Orada da dolar ucuz kalmıştı Evren. Ucuz kalan dolar patlar Evren. Şu anda doları bunlar aslında hata ediyorlar. Doları bu seviyede tutarak akılları sıraca aynı zamanda enflasyonu da kontrol etmeye çalışıyorlar. Aslında mantıkları bir, bir noktada doğru. Çünkü ithalata dayalı bir ekonomin var senin. Eğer dövizi kontrol edebilirsen biraz da olsa fiyatları kontrol edebilirsin. Ancak Türkiye'de enflasyonun boyutu çok farklı Evren. Yani enflasyonu yaratan iktidar aslında bastığı parayla, işte çünkü yayınımızda da söyledik. Bu nedenle ben bunun sürdürülebilir olduğunu düşünmüyorum. En büyük tehlikenin şu anda doların çok ucuz kalması. Bakın bütün analistler artık analitik bakış açısıyla adil değerin yirmi bir yirmi iki lira arasındaki bir rakam olduğunu söylüyorlar. Sen eğer tekrar kur korumalıya dönüyorum Evren fazla uzatmadan, bu e, dövizdeki rakamı acil olarak on dokuz liranın üzerine atmazsan eğer kur korumalıda çıkışların daha da hızlanmasına neden olacaksın Kasım ayı. İşte bunu e, insanlar hesap ediyor.
Remzi abi, ben dediklerine imzamı atarım. Çok güzel söyledin. Ağzına sağlık. Tek bir şey ekleyeceğim. Hani adil değer yirmi, yirmi bir, yirmi iki falan diyorlar ya. Ben şunu iddia ediyorum. Eğer yirmiyi kırarsa bu dolar T L'yi bence kimse tutamaz. O yüzden ne yapsınlar ne yesinler, yirmiyi savunsunlar abi. yirmi kırıldı mı orada abi barajın kapakları kırılır. O barajın arkasındaki tonlarca su akar gider abi. Çok teşekkür ediyorum katıldığın için. Sağ olasın abi.